Ay güzel bir güne başlıyorum. Güzel bir güne başlıyorum. Saat kaç acaba bakayım? <gasps> Saat okul. Aa, okula geç kaldım. Anam okul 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 okul. Okula geç kaldım. Aman anam. Heh, skuterıma da bindim. Bir an önce gitmem gerekiyor okula. Ya geç kaldım. Hoca beni kesecek kesecek. Of. Ah, stres yapma. Yapma yapma. Ay ama hoca beni kesecek. Okul çıkışı şunu düşüneyim. Ne yapacaktım ben okul çıkışı ya? Dün akşam hayalini kurmuştum insan. Ne yapacaktım? Allah'ım yarabbim kafayı yiyeceğim. <laughs> Ne? Sınıfta kimse yok. Öğretmen de gelmemiş. Neyse bekleyeyim biraz. Oha! Neredeyse 2 saat geçmiş. Bakayım. Aynen öyle. Neredeyse 2 saat geçmiş ve hoca hala yok. Dur bir saniye bir arayayım. Durun bir saniye bir aramam gerekiyor müdürüm. Ay aramam gerekiyor dedim. Müdürün odasına gitmem gerekiyor. Aa, burası neresi ya? Müdürün odası neresiydi? Dur kafam karıştı. Durun kafam karıştı çok kötü. Müdürün odası neresiydi? Hem burası. Müdür. Müdür de yerinde yok. Allah'ım ya Rabbim ya. Dur arkadaşımı arayayım bari Pamir'i. Alo dur. Bip bop bip bop. Dıt. Alo Pamir. Ya kimse okulda yok kanka ya. Niye? Hiç kimse, öğretmen, müdür, kimse yok. Ya okula mı gittin sen? Ya WhatsApp grubunda açıklandı ya. WhatsApp grubunda açıklandı ya. Evet açıklandı. Ne açıklandı? WhatsApp grubunda dedi ki okullar bir hafta tatil dediler. Ne diyorsun sen Pamir ya? Evet okullar kapandı. Bu arada sen kızdın değil mi? Evet ben kızım. Sesimden anlamış olman gerekiyor. İyi tamam kanka seni de yordum. Bay bay. Bari scooter'ımı çıkarayım da şuradan. Scooter'ıma bindim. Eve gideyim de. Ben ne yapacaktım ki? Hala da hatırlamıyorum. Allah'ım yarabbim. Biraz eve gidip açlıktan öleceğim neredeyse. Öleceğim öleceğim. Keşke bir şey alsaydım. Allah yarabbim bismillah. Yardım edin Allah.
Neredeydin? Tövbe tövbe. Silah çekmiş küçücük kıza. Tövbe tövbe estağfurullah. Hem şimdi ne yemeği istesem, ne yemeği istesem, ne yemeği istesem. Merhabalar, ben bir tane tavuk istiyorum. Yanında da salatalık malatalık olsun ama. Yani salata. Buyur küçük kız, buyur küçük kız. Çok teşekkür ediyorum. Ben bunu yiyeyim o zaman. Tabii ki de ye. Çok doydum. Her tarafa da tavuk saçıldı. Çok üzgünüm burayı temizleyemeyeceğim için. Of. Ne yapayım ben de? Scooter'ıma binip gideyim. Bindim de bu ne yapıyor ya? Tövbe bismillah. Kaç ya. Ha, bu dünyadaki herkes garip. Herkes, herkes. Bu Brookhaven dünyasındaki herkes garip ya. Bir küçük kıza silah çekmişlerdi. Şimdi de bir takla atıyor. Havuza doğru gidiyor. Çok garipleşti her şey. Allah Allah. Ne yapayım ben de? Ay açlıktan ölüyor muydum ben ya? Yok ya, ben tavuk yemiştim. En son tavuk yemiştim. Gidip bir duş alayım. Du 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 du. Pıçı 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 fıçı fıçı fıçı. Pıçı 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 pıçı. Temiz oluyorum, mis gibi kokuyorum. Temiz oluyorum, mis gibi kokuyorum. Heh. Bu kadar duş yeterli. 1, 2, 3. Söylüyorum. Gidip biraz ısınayım. Nerede? Nerede sizce? Nerede sizce? Hoppa! Gidiyorum ısınacağım yere. Da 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 da. Oh, oh. Kapıları kilitleyeyim de biri girmesin evime. Oh, rahatlık. Ne güzel sıcak. Bakayım. Tamam. Söndürebilirim. Söndüm. Ne? Bu alarm da ne böyle? Benim bankamda param duruyor, öyle değil mi? Heh, benim bankam çalmıyormuş, güzel. Gideyim aşağı katta biraz televizyon seyredeyim. Ne televizyonu? <gasps> Ben YouTuber'ım. Ay annem. Tövbe bismillah, tövbe tövbe. Ödüm koptu ya, sabır ya. Sabır, konuşmayı unuttum ya. Bilgisayarım neredeydi benim? Bilgisayarda video çekecektim, beynim gitti ya.
Gideyim şöyle açayım bilgisayarı. Aa! Ne diyor? Bu ne ya böyle? O adam çıktı. Herkesin evine girecekmiş bu gece, öyle diyor burada. Tövbe tövbe. Anam. Anam diyor ki kapılarınızı kilitli tutun. Ama kilitli dursanız da her türlü girecek. Anam, Allah bismillah. Allah bismillah. Korunaklı yerlere giriniz diyor. Allah'ım benim korunaklı yerim yok ki. Her tarafım cam içerisinde. Allah. Ne oldu bana böyle, ne yapacağım ben, ne yapacağım? Hiç de saklanacağım bir yer yok. Sadece siyah ranzalarım var. Onlar da saklanabilecek bir yer değil ki. Ay. Bu neydi? Saklanacak yer mi acaba burası? O ses. Saat gece yarısı oldu. Allah'ım yarabbim. Anam. Allah bismillah. Anam yardım edin. Ay ölmemi istiyor herhalde bu kız benim. Anam anam anam. Anam. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün tek bir Brookhaven çektim. Bu arada diğer bir Brookhaven videosu hiç görüntüleme almamış. Bir görüntüleme almış sadece. Biraz bu beni üzdü. Lütfen izleyin o videoyu da. İzleyemediyseniz izleyin lütfen. Zaten şey yazdığınızda, NDT-Gaming yazdığınızda ben çıkacağım en başta. Ona tıklayıp videomu izleyebilirsiniz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın ve bildirimleri açın.